Ahmet abi bir gün o çayırın orada şey biçiyorum, tırpan biçiyorum, saat gündüz 12. Bir baktım Kemal'la abisi Hüseyin beni çağırdı. La Kazım bırak gel bırak, geldim burada düğün var. Kebap koymuşlar, rakı, ya arkadaş biz saat 7'ye kadar içtik. Bir sarhoş olmuş burada bir tane bizim affedersin bir kör eşeğimiz var. Bindim gittim eşeğe yaylaya gideyim. O Uli Baba'da mal gel ya orada.
Uli Baba
<laughs> Eşeğin üstünde düşmüşüm. Otun üstüne yatmışım. Ya o bir baktım yayladan bir kopurdu kopmuş. Peki gel, <laughs> yukarıdan gelen Kazım işte düşmüş ölmüş. Ya bir gözlerimi açtım yukarıda yıldızlar. Aşağıda hiç kimse karanlık. Eşek de yanında oturuyor. Vallahi yalan. Şerefsiz. <laughs> Ya şeref.
Kör eşeğin.
Vallahi düşmüşüm orada. Sarhoşum ya, düşmüşüm orada. Kemal bilir ha, Kemal hatırlıyor.
Maceralar yaşanır yani.
Ya çok acayip.
Seni bulamayacağım.
Ya çok macera.
Kemal yalan.
Çok macera var. Çocuklar
Hep yalan söylüyor bu ayı.
Oğlum bak çekim var. Açık açık oturun lan, aylık yapma.
Nerede? İçtin iki bardak at amına koyun, bak bak. Hiç boşluk bırakma.
Oğlum burası var ya, bu memleket hep dedelerimizin lan. Gurur duyuyoruz, gurur, hep dedelerimiz, hep gurur duyuyoruz.
Oha hayvana bak.
Sen ne fikri biraz sonra sana benim dedim.
Zaten benim kadar bura bizim ya.
Kaç dönüm la bura?
800 dönüm, 800 dönüm. Ha, Kemal diyor burada. Yalan mı Kemal?
Doğru, doğru da pek para. Herife sormuşlar değil, bura senin, bura, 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 bura demiş, kadar sıra bizim. Hiçbir şey bize değil, sıra bizim. Neçeler yaslandı o mezarlığa.
Seneye buraya abi taşın yanında var ya, seneye yine.
Ne?
Ben çok var ya.
Ne?
Çok var ya.
Atmadan ne var?
İsmail abi ne yapsan? Ne var ne yok, iyi mi? He. Anlat hele.
Hala şeyden, Kars'tan anlat. Cici Ahmet ne diyor?
Ölmüş.
Vallahi mı?
He.
Ha?
Zaten Veysel.
Ya, bak sen Almanya'ya götür ya, konuş. Cici Veys ne oldu ya?
Veysel güzün öldü.
Güzün oldu.
He.
Cici Ahmet ne zaman oldu?
Doktora götürmüşler, doktordan cenazesini getirmişler.
Kırkını vermiyorlar mı? Gidek bir et yiyek ya. He? Bak koca yedi. Konuş.
Sen türkü söyle.
Al, al. İçki söylüyor bir yandan da hadi. Türkü bilmiyorum.
Ben türkü biliyorum.
Ne bilirsen?
Böyle ya.
Sen ne o çeksin ya, o senden bir şey yok.
Sen zararı yok bunun İsmail.
Cigaran yok mu?
Yok, tütün var.
Ya İsmail bu seneki Almancılar hiç sağlamıyorlar neyse ya.
He, kısır kalmışlar.
Bu da mı kısır? Nasıl? <laughs> Konuşturur çekerler.
O günler şeye söyledim.
He?
Altınbaşak'ta belediye başkanının önünde,
Ha. Ha. Ögünde?
kafenin önünde oturup çay içiyor.
Ha ha. Ha.
Bir de baktım dört tane Almancı geldi.
Hmm.
Oysa ikisi çiftlikli, ikisi de Karadinli.
Nasıl sağırlar memelerinde suç yok mu?
Evet oldu. Oysa Almancıymışlar.
Hı.
Biri Hüseyin amcamın
Hı. Nasıl Mahmut dede sağılıyor mu? Ne sana bunu?
evet oldu. Edesinin torunu Almanya'daymış, o gelmiş.
Hı. Başka? Bir şey aldılar mı sen biri?
Yok.
Peki bu herif nasıl sağılıyor mu sağılmıyor mu? Bu nasıl? He? Konuş bari çekiyor ha.
Lal oldu ocağa bak.
<laughs> Ha. E?
Bir şey yok.
Peki o Kemal dayının oğlu nasıl? Doğan. O iyi sağılıyor herhalde ya.
Yok.
Sağılmıyor mu? Kısır mı yoksa?
Zaten Binal dayımla Cemal dayım onlar da hemen kısır kalmışlar.
Ha. Onlar çok kısırlar ya. Onlar biliyor. Çok kısır oldular biliyor. <laughs> Hadi bak, bir konuş. Dilbergil neye geldiler?
Gezmeye
Gezmeye geldiler ha.
izine ayrılmışlar.
Şeyde geliyor mi? Mehmet'in Fadime ablan da geliyor mi?
He.
Onlar da geldiler ha. Peki Haydar ne zaman gelir?
O da İstanbul'daymış, o da geldi.
O da İstanbul'da ha.
Bunu televizyona taktım göstermiş mi?
Ergün? Hı?
Kablosu var ha.
Yaşar, seninle benim fotoğrafım var, bu çekmiş.
Nerede?
Motoruna, bizim eski 65 motorundan kumlarda gelirken.
Olur ha. Ama aklıma gelir.
İnanmıyor.
Biz senden gelirken o şeyden gelir.
Ha.
Çok eski ama.
Ha, epey.
Çok eski, çok eski.
80'de herhalde.
Ha, çok eski. Tam bizim o kolik motoru zamanında.
Hatırladım şeyde.
Konuş bak hadi şeydi ha. Pilleri gidiyor ya.
Evet.
Bunu sen mi doldurdun?
He.
Ya bak hele bir daha çek ki.
Ha bunlar pahalı mı ya?
Şimdi ucuz ya.
Yerden almak lazım ya.
Bizim Erdoğan da var bunlardan. Da bunlardan başka mı bilmiyorum ya, o da aynı.
Aynı, hepsi aynı.
Maldan mala değişiyor ya. İyileri de var, ucuzları da var. Bu yıl da kaldık kısır.
Bir yılda kaldık bekara.
Kars'a gitmeyecek misin sen?
Yok, Mersin'e gideceğim.
Mersin'de yersin yersin sokakta.
Yok, Mersin'de kalktı geldi arkadaşım mı?
Var mı?
He.
Oo, çok iyi.
Geçen sene gittim, hele yerler yaptırmış. O yeter olmayanların başında evler vardı. Orayı sattı. Bir de sana burada arazini sattı, gitti orada yer yaptı.
Her şeyde de haberim var ya İsmail. Kiminle? Ya ben bunu Almanya'ya mı götüreceksin şimdi? Nereye gideceksin? Bana o fotoğraflar var ya Almanya'ya. Biz para versek bizi çekmez. Hep İsmail'i çeksin.
Bunlar gösteriyor ama kamerada.
Tamam.
Altın Başak'ta
Ha.
Almancalardan bir şey girmişler, ben takılmaz.
Arkanı gününler mi?
Yok. Dermancı girinkiler.
Yakışıklı çıkıyor ha.
Yaşı? Ha, Arkan Nirvan nasıl? He?
O Ecemen ihtiyarlamış.
İhtiyarlamış mı?
He.
O da öyle mi? Nasıl öyle? Sen takılı mı?
Bazı takılı.
Ne diyor?
Ben de bir şey demeyeyim.
Söyle.
Yarasın İsmail, yarasın. O Selami'yle aran nasıl?
He?
O Selami'yle aran nasıl? Cüce Ahmet değil, ölmemiş daha ama
Hele o deminki füceki anlat. Demin ne dedin? Bir şey söyledin.
o bir tavır geldi söyledi.
Bir daha söyle, duymadım.
Marlboro.
Ha.
Alırsan mı?
Kalacak. Demek ki bir şey söyle demek.
Füceki söyle bir de türkü. Ha fücek nasıldı? Neyine vur neyine?
Nalına da vur, mıhına da vur da bir söz değil.
Bu bilemek söyleyeyim.
Ya ama pil var işte herif ha.
Ya kaset biti ya.
Kaset bitti.
Kaset biti.
Alım sen diye.
Nasıl mı?
E söyle ki hala demin bir şey söylemiştin. Hele ama iş ondan sonra yeter bir tane sonra yap.
Bir tane daha mantıklı yakın ya onun için.
Şamera çakmağı bir onun cigarasını yakın mı?
Var çakmağım benim.
Yanmıyor. Aç.
Onlar gelmişler akşam düğün geldiler.
Viski açsın mı? Nasıl akşama gerek mi de?
Abim açacak ben mi?
Ya o açsın işte biz de gel içer yani. Abi daha sen küçük bir tane kaç yaşındasın? 55 yaşındasın. Benden 5 yaş küçüksün.
<laughs>
Hani ama benden ben yaşlıdım.
Karsa, önümüze çıktı bir arsa.
Ha.
Arsanın içinde bir yapı.
Ha.
Yapının üstünde bir kapı.
Ha.
Kapının üstünde bir şıngırak.
Ha.
Şıngırağı uzun çıkan cömert gibi bir yapı. Daha ne işte?
Bitti tamam.